İsrail'in saldırısına uğrayan Mavi Marmara gemisi davası avukatları İsrail'in özrüne rağmen Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde İsrail hakkında dava başvurusu yaptıklarını söyledi. Avukatlar bu dava İsrail'in diğer işlediği suçlara da emsal teşkil edecektir dedi.
otuz bir Mayıs iki bin onda Gazze'ye insani yardım götürmek üzereyken İsrail askerlerinin saldırısına uğrayan Mavi Marmara gemisinde dokuz kişi hayatını kaybetmişti. Saldırıda ölen ve yaralananlar için İsrail'e açılan davaların ardından yirmi üç Mart'ta İsrail Başbakanı Netanyahu saldırılar için Türkiye'den özür dilemişti. Mavi Marmara gemisi avukatları bu özrün kendilerini davalardan vazgeçirmeyeceğini söyledi.
Bu davaların İsrail üzerinde son derece ağır bir hukuki etkileri olduğu da yadsınamayacak bir gerçektir. Çünkü bu davalar İsrail'in faili olduğu tüm hukuk ihlalleri için hem diğer ülkelerde hem de Filistin ve Mescid-i Aksa konusunda İsrail'de açılan davalara emsal teşkil edecek durumdadır. Saldırının mağduru olanların onayı olmaksızın Anayasanın doksanıncı maddesi kapsamında İsrail ile Türkiye Devleti arasında yapılacak bir uluslararası anlaşmanın mecliste onayı alındıktan sonra tüm bu hukuki süreçleri sonlandırarak ortadan kaldıracağı ve saldırının failleri hakkında yeni davalar açılmasının da bu yolla engelleneceği şeklinde bir takım beyanların kamuoyuna bilinçli olarak sunulduğu ve tartışıldığı görülmektedir.
Biz müteaddit defalarda Sayın Dışişleri Bakanımızla, Sayın Başbakan Yardımcımızla ve ilgililerle görüşüyoruz. Mutlaka taslak konusunda bize bir bilgi vermesi lazımdı. Daha önce de ben Sayın Bülent Arınç Bey'e görüştüğümüzde henüz bir taslak metnin oluşmadığını, ancak görüşmelerin devam ettiğini ifade etti bize.
Mavi Marmara gemisi avukatları Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne İsrail hakkında dava başvurusu yaptıklarını da söyledi.
Komor Devleti Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin taraf ülkelerinden biri olması hasebiyle direkt Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurma yetkisi haizdir. Bu anlamda Mavi Marmara avukatlarına vermiş olduğu devletlerini temsil yetkisi ve vekaleti üzerinden dün itibariyle Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde İsrail Devleti'nin aleyhine başvurumuzu yapmış bulunuyoruz.
Yapmış olduğum başvuru değerli arkadaşlar, insanlığa karşı işlenmiş suç ve savaş suçu sebebiyle Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne biz başvurduk.
Avukatlar saldırıda hayatını kaybedenler arasında bulunan Amerikan vatandaşı Furkan Doğan'ın babası Ahmet Doğan'ın da Başbakan Erdoğan'ın Amerika ziyaretinde yanında olduğunu ekledi.